Akla Ziyan'a hoş geldiniz. Bu bölüm çocuk psikolojisi diyeceğiz spesifik olarak. Farklı aile tiplerini de inceleyeceğiz. Bu farklı aile tiplerinde yetişen çocukları, e, ileriki dönemlerde yaşayacakları tecrübeleri, psikolojik yansımaları, yine bu süreçlerde karşı karşıya gelecekleri hepsini değerlendireceğiz. Tabii ki kimle? Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, şimdi ilk olarak çocuk erkil aileler konseptini inceleyerek başlayabiliriz isterseniz. Bu daha çok iplerin tırnak içinde çocuğun elinde olduğu aile modelleri değil mi?
Tabii.
Ee, bu kavram son yıllarda daha da mı e, karşımıza çıkar oldu?
Tabii bu son yıllarda karşıma çıkan çünkü vakalar çok arttı bununla ilgili.
Hı hı.
Şu anda bizim mesela psikiyatri, çocuk psikiyatrisi kliniğinde yatırdığımız vakalara bakın. Emin ol büyük çoğunluğu bu yani çocuk erkil tarzında yetiştirilen aileler ergenlik sorunları şeklinde geliyorlar ergenliklerde. Çocuk erkil ailede neyi kastediyoruz? Ben, klasik nedir? Bizim ataerkil aileler var. Evde şeydir, erkek e, burada son sözü söyler, kuralları o belirler. Yani sınırları o belirler e, ve bütün her şeyi domine eden kişidir böyle durumlarda. Mutlak itaat vardır orada. Onun her sözü emirdir, talimattır tarzındaki yaklaşım. Asırlardır gelen ataerkil kültürlerde küresel olarak yüz yıl öncesine kadar ataerkil kültürle insanlık bu asra kadar gelmiş. Yani fiziksel güç ön plandaymış o zaman. Fiziksel güç ön planda olduğu için e, endüstri devrimiyle birlikte yavaş yavaş fiziksel gücün yerini sanayi gücü alıyor. yirminci yüzyılda da bilgi gücü alıyor. yirmi birinci yüzyılda da artık daha e, farklı beceriler almaya başlıyor. Yani dijital bir dünya ortaya çıkıyor. Böyle bir durumda erkek fiziksel güç olarak üstün olduğu için genetik olarak mesela erkekteki dolaşan, vücudunda dolaşan kan altı kilogramdır, kadında dört kilogramdır mesela. Biyolojik olarak eşit değil. Ve buna fiziksel olarak fiziksel gücün dediği olduğu dönemde onun son sözü fiziksel gücü güçlü olan kazanıyormuş avcı toplayıcı toplumlarda. Daha sonra yirminci yüzyılla birlikte aile kavramı, yani toplumu ayakta tutan en önemli sistem teorisine göre en küçük sistem ailedir toplumda. Şimdi ailede böyle bir sistem olmuş. Erkek son sözü söylüyor, onun liderliği ön planda. E, bu daha sonra e, kadın erkek hak ve fırsatları da eşit olması ön plana çıkıyor. Yani sosyal dahil olma yoluyla kadının özgürleşme hareketi başlıyor. Küresel olarak başlıyor. altmıştan sonra zirveye çıkıyor bu. Hatta bunun bir noktadan sonra bu Kadının özgürleşme hareketi olan feminizm bir müddet sonra kadın erkek savaşlarına dönüşüyor. Ve kadın erkek ilişkileri artık savaşçıl bir ilişki haline geliyor, barışçıl bir ilişki yerine. Bu, bu, bu ilişkilerde kadın erkil de olmuyor aile. Daha sonra özellikle bu dijitalleşmeyle birlikte modernizm e, ataerkil kültüre tepki olarak e, anaerkil gibi olabilecek, yani kadın erkil olan kültürler de var. Buna karşı çocuk konusunda insanlar hoşgörülü tutum küreselleşti bununla ilgili. Çocuklar aman travma olmasın, aman şu olmasın, aman bu olmasın diye çocuğu aşırı böyle cam fanusta büyütmek gibi, sera çiçeği gibi büyütmek gibi bir e, durum ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu yani çocuğu e, kendi e, çocukla ilgili e, kavramlar değişti. Çocuk yetiştirmeyle ilgili kavramlar değişti. Bu değişti çünkü daha önce yaşanmamış tecrübeler yaşanıyor. Bu böyle olunca çocuk erkil aileler çıktı. Yani evin küçük hükümdarı olan çocuk yetişti. Evin son sözü çocuğun isteklerine göre belirleniyor. Ben mesela öyle bir aile biliyorum. Çocuk bir buçuk yaşındaydı. Gece bir pastanın önünden geçiyordu aile. Çocuk bir pastaya dikkatle bakmış. Halbuki pastane bakmış.
Sadece bakmış ya. <chuckles>
Pastane kapalı. Baba pastacıyı buluyor. Pastanı açtırıyor. Çocuğa şey veriyor. Yine böyle çocuk bir erkek aile, çocuk hiperaktif diye getirdiler. Aslında baktık çocuk hiperaktif değil. Biyolojik e, ölçülere uymuyor çocuğa. beş altı yaşlarında çocuk öğretmen göndermiş. Bu çocuk hiperaktif. Hiç yerinde durmuyor. Sıranın arasında dolaşıyor. Herkese sirligi fırlatıyor bu çocuk diyor. Getiriyor bir e, inceledik. Klasik hiperaktiviteye uymuyor bu. Nasıl yetiştiriliyor tarzına baktık. Ben çocuğumu özgür yetiştiririm dedi baba. Özgür yetiştiririm demek yani e, onu sınır koymadan yetiştiriyorum diyor. Bir somut bir örnek verir misiniz dedim ben. Dedi ki ya bizim ev iki katlı dedi. Çocuk merdivenin başına çıkıyor dedi. Baba işeyebilir miyim diye. İşe oğlum diyorum dedi. Bunu özgürlük olarak kabul etmiyor. Yani hayatta sosyal sınırları, kişisel sınırları, duygusal sınırları tanımayan dünyanın merkezinde ben varım diyen bir çocuk yetişiyor burada.
Direkt hiç tanımadan, evet. Hı hı.
Böyle bir durumda çocuk ne oluyor? Çocukluk küçükken şirinlik oluyor bu çocuk.
Hı hı.
Herkes gülüyor, herkes eğleniyor, hoş, güzel. Ama çocuk ergenlik döneme girdiği zaman, çocuk ergenlik döneminde ne oluyor? Ee, özellikle yani dış dünyayla karşılaşıyor, hayatın gerçekleriyle karşılaşıyor.
Dış dünyada zorlanıyor.
Herkes anne baba gibi davranmıyor ki ona.
Tabii.
Yani gözünün içine bakıp hemen bütün şeyle altın tepside sunuluyor her şey. Fakat hayatın gerçeği öyle değil ki. Okula gidiyor, Niye böyle yapıyorsun diyor. Vay, hatta ben öyle bir hiperaktif baba gelmişti bir gün. Çocuğum hiperaktif diye getirdiler. Baba, öğretmen demiş ki bu çocuğunuz şey değil, çocuğunuz e, e, yanlış eğitiyorsunuz diye eleştirmiş anneyi babayı. Baba e, biraz diktatör bir tipti. Okula gidiyor, öğretmene şey diyor. Vay sen benim çocuğuma nasıl böyle söylersin diyor. Öğretmen tayin ettiririm seni diyor öğretmene. Baba. Baba kendi anlatıyor bunu.
Hı hı.
Diyor onun üzerine baba öyle deyince öğretmen diyor ki aman diyor, eğer tayin ettirme gücünüz varsa tayin ettirin de sizin çocuğunuzdan kurtulun demiş.
<chuckles>
Bunun üzerine baba öyle deyince şok oluyor ve böyle öğretmen böyle dedi diye getirdi bize. Çok gerçeklerin hayatı. Çocuğunu çünkü şey gibi yetiştirmiş yani. Yani bir, her dediğine evet diyecek şekilde yetiştiriyor çocuğu yani. Hiçbir sınır koymadan, sosyal sınırları öğretmeden yetişiyor çocuk. Duygusal sınırları. Ve bu, bu çocuk ne oluyor? Bir müddet sonra hiperaktif diyor. Aslında hiperaktif değil. Şımarık. Şımarık.
Bu peki bir artık kaçış yolu gibi mi oldu? Yeni, eee, ebeveynler, günümüz ebeveynleri belki de, eee, anı kurtarmak için çocuklarının her dediğine evet deme yoluna gidiyor ya da isteklerini direkt yerine getirme yoluna gidiyor. Eee, o sırada bir sorundan kaçarken aslında daha bir sor-, büyük bir sorunun içinde bulabiliyorlar kendilerini, değil mi?
Yani genellikle tek çocuklarda oluyor bu.
Hı hı.
Tek çocuk yetiştirirken tabii bütün anne baba duygusal yatırım çocuğuna yapıyor. Ben zorluk çektim, o çekmesin. İyi niyetle yapıyor bunu. Yani iki kişilik, üç kişilik sevgi veriyor çocuğa. Sevgi veriyor. Sevgiyle disiplinin dengeli verilmesi lazım. Bak, sevgi, bir çiçeğe suyu fazla verirseniz ne olur? Çiçek, saksı çürür, çiçek çürür. Sevgiyi de fazla verdiğin zaman çocuk davranış davranış geliştirme yapamıyor çocuk. Nerede duracağını öğrenemiyor. Devamlı herkes bana iki kişilik, üç kişilik sevgi vermeli diyor. Her dediğim olmalı diyor. Hep onaylamalı diyor. Çocuk çünkü hayatı tanımıyor ki. Tanımıyor. Yani o çocuğun kusuru yok orada. Tanımıyor. Bunu, buna karşı anne baba böyle durumlarda annelik babalık demek çocuğu mutlu etmek değil, çocuğu hayata hazırlamak. Çocuğu hayatı, hayatı öğretmek, hayatın gerçeklerini öğretmek. Sadece bugün mutlu olmasını hedefleyen bir ebeveynlik tarzı tutumu bu. Bak, bugünün mutlu olmasına odaklı ebeveynlik değil, çocuk beş sene sonra da mutlu olması için nasıl yetiştirmem lazım? on sene sonra mutlu olması için nasıl yetiştirmem lazım? Buna akıllı ebeveynlik tarzı deniyor. Bu şekilde orta uzun vadeli düşünen ebeveynlik tarzında çocuğu bugünkü konforuna göre değil, beş sene on seneki konforuna göre çocuğunu yetiştirir. Yani bugünkü konforuna göre yetiştirdiğin zaman çocuk ben merkezci oluyor. Dünyanın merkezinde olduğunu zannediyor. Fakat hayatın gerçeklerini dünyanın merkezinde değil. Bunu bazen anne yapıyor, baba yapmıyor. Anne baba ikisi birden yapıyor bunu.
Burada tutarsız disiplin oluyor mesela. Sevgi çok, disiplin gevşek disiplin. En çok gördüğümüz. iki üç kişilik sevgi var, gevşek disiplin var. Çocuk ne oluyor? Hayatın kurallarını öğrenemiyor. Hayatın kurallarını öğrenemeyince nerede karşı tarafa e, bir yanlış yapıyor, arkadaşını ağlatıyor. Niye ağlıyorsun ki diyor. Halbuki canını yakmış. Farkında değil onu ağlattığın. Çünkü onu bile öğrenememiş. Çünkü empati e, sonradan öğreniliyor. Yani empatik eğilim insanda var. Fakat empatinin nesnesini insan sonradan öğreniyor. Yani empati becerisi en çok da çocuklarda empati becerisi gelişmiyor. Empati bir yetenek değil, beceri. Kazanılıyor. Yani bir eğilim var doğuştan gelen. Mesela anaokulundaki şey çocuklara, böyle bir yaşındaki çocuklar bir odaya da hepsini toplasanız, birisi ağlamaya başlasa hepsi birden ağlamaya başlar. Niye ağlıyor? Çünkü onun acısıyla kendi acısının ayrımını yapamıyor. Onun acısını fark ediyor. Empati var fakat onun beyni, ayna nöronlar var beyinde. Onun acısını algılıyor fakat onu kendi acısı zannediyor. Onun acı, onun onun duygusuyla benim duygum farklıdır'ı öğrenmesi lazım.
İkizlerde ya da kardeşlerde de var galiba.
Bunlar sonradan öğreniliyor.
Hı hı. Benim de yeğenlerimde var bu durum. İkiz kızlarda.
He?
Biri ağlayınca diğeri ağlamaya başlıyor.
Hemen başlar o. Çünkü bu sefer büyüdükçe o onun o onun acısı o. Benim acı, benim bu ayrım diyor ve bunu fark ediyor. İkiz, ikizlerde de dediğiniz gibi olur. Yani hiç tanımayan şeylerde de olur yani böyle kreşlerde de olur bu. Bunu öğrenmesi gerekiyor çocuğun. Yani bunu anne öğretecek, baba öğretecek, aile öğretecek böyle durumlarda. Bunları öğrettiğimiz zaman çocuk kendi duygusal sınırlarını öğreniyor. Bu benim, onun canı acıdığı zaman ve çocuk bunu öğrendikçe de o masumiyet var çocuklardaki. O masumiyet bu sefer olumlu yönde gelişiyor. Başkasına zarar verme, kendine de zarar verme. Başkasına iyilik yap, kendine de iyilik yap tarzındaki bu hayat, bunu hayattaki duygusal sınırları öğrenmenin anne baba çocuğa, çocuğun yerine geçmemeli bak. Anne baba çocuğun kaptanı, çocuğun hayatının kaptanı olmamalı. Çocuğun hayatının kılavuz kaptanı olmalı. Çocuk son kararı çocuk vermeli. Anne baba bak şu adımı atarsan şu başına şu gelir. Bunu yaparsan başına bu gelir tarzında rehberlik yapması gerekiyor bunu küçük yaştan itibaren.
Hı hı.
Mesela çocuk koltuğa çıkmaya çalışıyor. Koltuğa. Bir yürümeye başladı. Koltuğa çıkmaya çalışıyor. Çocuk çocuğun küçük dünyasında koltuğa çıkmak onun için bir zaferdir. Başarıdır. Şimdi çocuk yetiştirme tarzında ne yapıyoruz? Çocuğu alıyoruz, koltuğa çıkarıyoruz çıkmak istiyor diye. Çocuk çıkar ama kendi çıkmadığı için bir şey olmaz. Bir, bir şey öğrenemez. Sadece hedefine ulaşmış olur. Batı tarzı eğitimlerde de bu sefer bırak çıkarsa çıksın, düşsün, kalksın, kendi çıksın diyor. Çocuk düşüyor, kalkıyor, çıkıyor. Fakat anne de bağı zayıf oluyor bu sefer.
Burada. Çocuk kendi kendine yapıyor, çıkıyor oraya. Hadi anne ilgilenmediği için, baba ilgilenmediği için bağ zayıf oluyor. Çocuk evden kopunca aileden kopuyor. Doğru olan burada çocuk çıkmaya çalışırken anne baba çocuğun yanında duracak. Hadi çocuğum sen çıkabilirsin, çık. Bir şey olsa ben tutarım diyecek. Çocuk çıkacak, ben çıktım diyecek. Küçük bir başarı bak. Muzaffer komutan gibi sevinecek. Sevindiği zaman da çocuk ben yaptım diyecek. Anne baba da, da bağı da kopmayacak bunun. Bu tarzdaki e, ilişkilerde, dengeli ilişkilerde çocuk, çocuk erkil aile olmaz. Çocuk erkil aile, evin patronu çocuktur. Evin lideri çocuktur. Çocuk evin lideri olmaz, olmamalı, yanlış. Anne baba liderliği çocuğa kaptırmamalı. Kap.
Ya orada bir denge kurmak önemli herhalde, değil mi? Çünkü proje çocuk dediğimizde de bunun tam tersi bir oluşum karşımıza çıkıyor. Burada da e, anne baba kaptan olmamalı da demiştiniz. Anne babanın tamamen e, belli sorumluluklar ve beklentiler yüklediği bir çocuk modeli karşımıza çıkıyor herhalde.
Tabii. Tabii. Burada anne babanın tut, tutumun aynı tutum olması önemli. Yani tutum birli olursa, anne baba aynı dili kullanırsa çocuk çok kolay düzeliyor, düzeltiyor kendini. Anne farklı, baba farklı söylerse çocuk, çocukta zaten en bencil varlıklar çocuklardır. Hoşuna giden bazen anneden bazen babadan çok rahatlıkla onları manipüle ediyor çocuk burada. Anne baba ortak dil kullanması gerekiyor. Proje çocuklarda da tam tersi, anne baba, anne veya baba yahut da ortak mükemmelliyetçi oluyorlar. Sorumluluk duyguları yüksek oluyor. İdealist oluyorlar. Yani üç özellik vardır liderlikte. İdealizm, realizm, aktivizm. İdealist oluyorlar ama realist olmuyorlar. Çocuğu geleceğe, anne kendi hayallerine, kendi ideallerine göre bir çocuk yetiştirmek istiyor. Yani çocuğunu, anne çocuk ilişkisini köle efendi ilişkisi gibi zannediyor. Çocuğu kendinin uzvu gibi görüyor. İnsan koluna in dersen iner, kalk dersen kalkar. Çocuğunu öyle görüyor. Öyle olunca bu çocuk proje çocuk olmalı diyor. Çocuğu yetiştiriyor. Ben hiç unutmam, bir gün bir aile gelmişti. Anne, çocuk, kızı çok anlattı kızı. Boston'da üniversiteye gidiyor kız. Boston'da üniversite M I T'yi bitiriyor. Bitirince gitmiş pizzacıda çalışmış. Anne şok olmuş. Ya ben bu çocuk niye böyle oldu diye. Bizi gelmiş, nerede hata yaptık diye danışmaya bir anlattı. Baktık şey, çocuğu küçük yaşta, kız çocuğu küçük yaşta bütün bale, bütün müziği öğretmiş. Yani bütün e, müzik e, becerileri kazanmış, e, fi, e, bütün spor dallarına gitmiş, e, yabancı okullarda okumuş İstanbul'da. Hep dil, bütün dil, birkaç dil biliyor ve M I T'ye gidiyor. Orada mezun oluyor. Yani çocuğu öyle idealist yetiştirmiş ki çocuğu. Ama sevgi ve disiplin ikisini yüksek vermiş bak. Sevgi çok. Sevgiyle yaptığı için çocuk karşı çıkamamış annesine.
Hı.
Ama katı disiplin artı yoğun sevgi. İkisi bir arada olduğu zaman çocuk proje çocuk olmuş, şey olmuş. Çocuk e, demiş ki artık ben hayatımı yaşamak istiyorum anne demiş.
Ben de şeyi soracaktım. Sevgi biraz daha eksik kalmıyor mu böyle modellerde? Hani direkt sorumluluk ve beklenti tarafı daha ağır basmıyor mu? O boşluk çocuklarda daha...
Siz, sevgisiz olursa zaten çocuk anneye düşman, babaya düşman olur.
Hı hı.
Sevgi ve disiplin ikisi de yoğunsa anneye babaya hem sevgi hem öfke gelişiyor.
Hı hı.
Ben öyle bir çocuk biliyorum, günde bin defa annesini öpüyordu. Ya bin defa niye öpüyorsun diye. Çocuk annesine seviyor. Annesi çünkü çok fedakar, çok veriyor çocuğa. Fakat içi, bir taraftan da çocuğa özgür alan bırakmıyor anne. Anneye karşı hem sevgi var hem öfke var. Çocuk anneyi seviyor fakat bir, bir müddet sonra artık bıçak kemiğe dayanınca tepki gösteriyor. Annesine kızıyor, bağırıyor, ses tonunu yükseltiyor. Ondan sonra müthiş bir suçluluk hissediyor. Ben bana bu kadar seven anneme niye böyle davranırım? Gidiyor öpüyor. Yüzlerce defa öpüyor. Öpüyor. Suçluluğunu gidermeye çalışıyor bak. Yani dengesiz oluyor. Yani fazla sıktığın zaman çocuğu, bu yani şey gibi, sabunu fazla sıkarsanız kaçar gider. Fazla gevşek bırakırsanız da kaçar gider. Tatlı bir disiplin gerekiyor ama içinde sevgi olan disiplin gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman katı kuralların olduğu aile tutumlarında sevgi çoksa dediğimiz gibi hem sev, hem sevgi hem öfke oluşuyor. Ama sevgi azsa da çocuk zaten ilk fırsatta evden kaçmak, anneye babaya düşman oluyor çocuk. Gidiyor anneyi babayı aramıyor bile telefonla. Çünkü çocuğu sadece şey yapmış, mekanik bir şekilde eğitmiş. Mesela mesafesiz terk ediş var bazı annelerde. Şu aynı çocuk evde, anne özellikle aynı evdeler çocuğun her ihtiyacını karşılıyor. Fakat duygusal ihtiyacını karşılamıyor. Duygusal ihmal var çocuk. Bütün güç televizyon karşısında çocuk. Ama yemek, içmek, temizlik her şeyini yapmış çocuğun. Duygusal ihmal olduğu için çocukta bir müddet sonra çocuk kifayetsiz terk edilmiş olur. Duygusal ihmal çocukluk çağı travmasıdır bu. Yani sevgi, sevgi yoksunluğuyla büyütülen çocuklar. Fiziksel bakım iyi, fiziksel ihmal yok, fiziksel istismar yok ama duygusal ihmal var. Duygusal ihmal olduğu zaman çocuk şey gibi hissediyor. Annem beni sevmiyor zannediyor çocuk çünkü. Birlikte oynamıyor, birlikte koşmuyor, birlikte gülmüyor. Çocuk niyetini anlayamaz ki annenin. Hı. Görünüşe bakıyor. Anne hiç çocuk, babam beni hiç kucağıma almadı diyor mesela, geliyor birisi. Aslında bir bakıyoruz ki sevmiyor, babası sevmiyor değil. Fakat yani öyle sevgi ifade sorunu var babanın.
Öyle gösteriyor.
Annenin sevgi ifade sorunu var. Ne kızdığı belli, ne üzüldüğü belli. Çocuk anlayamıyor annem neye üzülüyor, neye üzülüyor diye. Böyle olunca çocuk duygusal dengesizlik yaşıyor.
Peki sevgi dolu ailelerde de sevgisini nasıl ifade edeceğini bilemeyen çocuklar, e, ortaya çıkabiliyor mu?
İşte sevgi bol olacak ama sevgi şey gibidir bak. Sevgi su gibidir. E, sosyal sınırlar, saygı da kabı gibidir onun. İkisini birlikte vermek gerekiyor. Sevgi eğer saygıyı yani sosyal normları öğretmediysek sevgiye, o sevgi faydası olmuyor, boşa gidiyor zaten. Sevgi ve saygı beraber üretilirse ondan sonra güven oluşuyor. Güven, güvenli ilişkinin oluşması için sevgi, sevginin mesela daha gelişmiş bir sevgi var, içinde empati olan sevgi. Bunun adı şeydir, şefk, şefkattir. Çıkarsız, karşılıksız sevgidir. Mesela sevgi çocuğunu sever mesela. Bazı anneler, dominant anneler çocuğunu sever. İşte helikopter anneler dedim, çocuğunu sever. Fakat çocuğunu kendine köle yapar. Bu sevgi bir kendi idealini gerçekleştirmek için seviyor çocuğu. Sevgi yatırımını öyle yapmış. Seviyor fakat çocuğunu olduğu gibi kabul etmiyor. Yani çocuğunu hayata hazırlamıyor. Kendi ideallerini hazırlıyor proje çocukta. Bu sevgi e, bencilce bir sevgidir.
Hı hı.
Yani bir diğer taraftan da sev, sevginin disiplin konusunda da dozu kaçtığı zaman böyle durumlarda aşırı katı kurallar varsa ailede çocuk e, bakar arkadaşları farklı, evdeki kurallar farklı. Ya yalan, yani savunma yalanları söylemeye başlıyor çocuk. Yalan söylüyor, anneyi babayı parmağında oynatıyor bu sefer. Yani bu, bu baskı kültürleri korku kültürü doğuruyor. E fazla baskılı, otoriter aile, anne baba tarzı varsa, anne baba ortak çok katıysalar çocuk ne oluyor? Korkuyla yetişiyor.
Bu da sağlıksız bir iletişim.
Her şeye evet diyor. Sevgi ve disiplin ikisi de fazla. Her şeye evet diyor. Fakat ilk fırsatta yalan söylüyor. Anneyi babayı aldatıyor ve bu yalan, münafık çıkıyor bak. Onun için Doğu toplumlarından hain ve münafık çok çıkmasının sebebi istibdadın, baskının, otoriterliğin kültür olarak çok yaygın olması. Bu olunca korku hakim oluyor. Korku olunca da dayak yemeyeyim, hata yapmayayım diye yalan, savunma yalanlarıyla ayakta kalmayı, yalancılığı normalize ediyorsunuz. Yani münafıklıktır bu, ikiyüzlülüktür bu. Bu bizim inanç sistemimize uymayan bir şey ama çok yaygın. Bunun sebebi baskıcılığın, korkutma kültürünün, tehdit kültürünün toplumda yaygınlaşması. Onun için yani korku kültürünü diyoruz biz. Aslında korku kültürü baskı kültürü.
Hı hı.
Baskı, istibdat, despotizmin hakim olduğu yerlerde e, hain çıkar, münafık çıkar. Yani böyle bir ailede de çocuk anneye babayı yalan söyler, iki yüzlü, Fırıldak tipler çıkarır aile. Halbuki annenin babanın öyle bir niyeti yoktur. Ama söylediği aşırı baskıcı eğitim tarzında çocuk e, yalancılıkla ayakta kalabilmiştir o çocuk. Ve bunu değiştirmezse de kişiliği haline gelir.
Hocam buradan reklamlara gidelim, ardından devam edeceğiz.